TekTiklaYap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Google Chrome'da YouTube ve internet reklamları nasıl engellenir onu göstereceğim. Öncelikle Chrome'u açmanız gerekiyor. Ondan sonra Chrome arama yerine Chrome mağaza yazmanız gerekli. İlk çıkan Chrome Web mağazasına tıklıyorsunuz. Ondan sonra mağazada arama yap kısmına uBlock yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra Enter dediniz. Ardından uzantıları tıklayın. Tıkladığınızda daha fazla seçenek çıkacaktır karşınıza. Burada benim kullandığım şu an bu uBlock Plus. Burada Chrome ekle dediğinizde kendisi direkt Chrome eklenecek. Sizin için test edersek hatta şurada güldür güldür var, 234. bölüm. Baktığınızda bir tane bile reklam yok. Normalde burası reklam kaynıyor olurdu. Görmüş olduğunuz gibi bir tane bile reklam çıkmadı. Aynı şekilde internette dizi, film izlerken yine karşınıza reklamlar çıkıyorsa yanda, sağda, solda, ortada, onlarla da karşılaşmayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.